Herhangi bir sorun, herhangi bir kriz ve kaos çıkmayacağına inanıyorum. Türkiye halkları 7 Haziran günü tekçiliğe hayır dedi, çoğulculuğa evet dedi. Bundan sonraki dönem elbette bir koalisyon kurulması ve bir hükümet oluşturulması bakımından önemli olduğu kadar Türkiye'de çözüm bekleyen bir dizi siyasi sorunun raftan indirilmesi açısından da çok önemli bir yerde duruyor. Özellikle demokratik çözüm sürecinin, Kürt sorununda çözüm sürecinin artık siyasi iktidar tarafından kaldırıldığı raflardan indirilmesi gerekiyor. Askıdan indirilmesi gerekiyor. Bu çok önemli bir tıkanma noktasıdır. Türkiye halkları barışa oy verdi, demokrasiye oy verdi, özgürlüğe oy verdi. Bunu kimsenin unutmaması gerekiyor ve demokratik çözüm süreci karşısında hangi koalisyon kurulursa kurulsun, hangi hükümet oluşturulursa oluşturulsun mutlaka sorumluluklarını yerine getirmesi gerekiyor. Bu süreç içerisinde süreci zora sokan, bir erken seçime zorlayan yaklaşımların oldukça zararlı ve kabul edilemez yaklaşımlar olduğunu ifade etmem gerekiyor.